While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi beşinci ayın on sekizi iki bin yirmi beş. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Scrap Scavenger yeni quest görev. A Brand New Variant of Quest As Rivet on iki Rivers iki Weeks Item Stick Spitter A A on iki A K M Nefirabab Scrap Rage iler. Yani geri dönüşüm binası geldi. Bu server davası yakında gelecekmiş. Bu update güncellemede bir tane server linki ilk giren şunu alır diye ve yeni bir kod eklememişler. Neyse bakalım. Bu binanın resmini de ekrana koyarım, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Gumpek A K M A A on iki. Silahların tipi bu şekilde. Rampage Kit dört yüz yetmiş dokuz Robux. Neyse bakalım, devam edelim. Etrafta başka bir şey yok. Mini copterle gidelim. Görmüş olduğunuz gibi bir tane mayın buldum. Bunu tıklıyorsunuz. Sonra bunun üzerine basarsanız böyle patlıyor. Mantıken zaten patlar. Bazı parçalardan emin değilim, öylesine deneyeceğim. Bunları da götürelim. Şansımı seveyim, kanlay geldi. Vay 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 vay. Kanlı ay sonunda bitti. bin beş yüz metreye geldim. Binanın tipi bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi. Yanına da shop binası yapışmış. Neyse. Recycling Plant ends in on üç days. Normalde burada on dört days yazıyordu da niyeyse on üç days gözüküyor bende. Recycle Scrap and Junk and Iron Rivers.
Earn the Rivers. Bunları alıyoruz. River Truck. Puanları yazıyor. Bunları alıyoruz. Şu silah var ya, bu silah umarım sınırsızdır. Buradaki eşyalar alınmıyor. Hadi bakalım koyalım. Bu şekilde eziliyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlar kaldı. Ne oluyor helikopter? Neyse. Oho, daha çok işimiz var. Mükemmel. Kanlı ay geldi.
Şu başıma gelen şeylere bakın. Emeğe saygı olarak like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sadece bu videoya değil, bütün videolara atın. Oğlum kapakla uçuyorum lan. Olaya bakın. A Dusty Trip. Hani bug'ları fixliyoruz falan filan diyordunuz. Hala bug'ları var. Neyse bakalım. Oğlum biri bitmedi gitti ya.
Ferit çekil oradan. Ya da makinenin tuşuna bassam mı ki? Ya da dur basmayayım. Ya da basayım bakalım ölecek mi? Normalde ölmesi lazım. Aha öldü. <laughs> Lan Ferit. Neyse yapacak bir şey yok. Tekrar gelir o.
I fell and lost to the war. Shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again.
Az kaldı bitirmemize. Helikopterin tipine bakın. Bunları oyunun spamından aldık. Bakalım satılacak mı? Göreceğiz. Ha, satılmıyormuş. Bunu düşünmüşler. Neyse bakalım.
Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my lies. Love is far to come. Your love is far. Running at the speed of light, kissing under city lights. Pulls me in this point in time, I just go.
Görmüş olduğunuz gibi bunu tamamladım. Tekrar yapmak istiyorsanız yirmi beş Robux ya da beş bin Battle Jobs vermeniz lazım. Silah almış oldum. Görmüş olduğunuz gibi silahın tipi bu şekilde. Silahın tipi bu şekilde nasıl? Ben aldım. Ferit alamadı şu anlık. Neyse bakalım. Diğer event ve etkinlikler gibi değil. Herkes kendisi yapacak. İyi bir özellik. Ama Ferit kaldı şu anlık. O da yakında alır. Az sonra silah testini yaparız. Silahın testini yapacağız şimdi. Görmüş olduğunuz gibi sinek, böcek falan filan atıyor silah. Alev silahına benziyor. Alev değil, sinek böcek atıyor dediğim gibi. Yani fena değil silah. Neyse bakalım. Lobiye gidelim. Lobiye geldim.
Bu alev silahına benzeyen sinek böcek atan silah Stink Spitter yani. Standart yerinde zaten koyamaz, orası dolu ve ben de koyamıyorum. Unlimited yerine bakalım. Evet, Unlimited değil. Umarım bu da önceki bir tane daha silah vardı. Standart yerindeydi. Sonra da Unlimited yerini almışlardı. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.